Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Kıymetli kardeşlerim, yeni başlayacağımız faslın bir özetini burada tahtada size arz ediyorum. Daha sonra metne döneceğiz. Bakalım musannif şarihle beraber nasıl ifade edecekler. Şimdi arkadaşlar, bizim Ezheri kitabında çok güzel bir tasnif yapılmış. Harekelerle i'raplananlar bir de harflerle i'raplananlar diye ikiye ayırmış. Harekelerle i'raplananlar dört nevidir. Harflerle i'raplananlar da dört nevidir. Bu üç nevinin arkadaşlar üç nevisi isim, bir nevi fiil. Harekelerle i'raplananlar. Harflerle i'raplananlar da aynı arkadaşlar. Üç nevisi isimden oluşuyor. Bir nevi ise fiilden oluşuyor. Şimdi harekelerle i'raplananlarda arkadaşlar genel kaide kural şudur. Ref haletinin damme ile, nasb haletinin fetayla, cer haletinin kesreyle olması lazım isimlerde. Fiillerde ise ref haletinin damme ile, nasb haletinin fetayla, cezim haletinin de bu harekelerin hasfiyle olması lazım. Buradan 3 tane kısım, 3 şey istisna edilmiş. Müfret, yani daha doğrusu gayrimunsarifler arkadaşlar. Gayrimunsariflerin cerri kesreli olması gerekirken fetaylı olmuştur. Ondan sonra Müslümat kelimesi arkadaşlar nasbının fetaylı olması gerekirken kesreli olmuştur. Bir de ahiri illetli olan fiil-i muzariler normalde cezim haletinde harekenin hasfi olması gerekirken ahirinin hasfiyle i'raplanmışlardır. Özet bu. Peki harflerle i'raplananlar nelerdir arkadaşlar? Esma-i Sitte arkadaşlar. Ref haleti vavla, nasb ve cer haleti, nasb haleti elifle, cer haleti yayla. Tesniyeler arkadaşlar. İsimlerde tesniye olan isimlerin ref haleti elifledir, nasb ve cer haleti yayladır. Bir de cem müzekker salim var arkadaşlar. Bunların da ref haleti vav, nasb ve cer haleti yayla oluyor. Artı bir de fiil-i muzari var arkadaşlar. Harflerle i'raplananlardan bahsediyorum. Fiil-i muzari ef'al-i hamse dediğimiz yansurani, tensurani, yansurune, tensurune, bir de tensurine. Bunların da arkadaşlar <clears throat> ref haleti nunladır. Nasb ve cezim haleti de nunun hasfıyladır. Dersimiz sadece bundan ibarettir. Bakalım Musannif Hazretleri şarihle beraber nasıl ifade edecekler.